Benim iki tane genç arkadaşım var. İsimleri lazım değil. 2019 yılı çok iyi geçmedi bizim için. Bizim için iyi geçti, pardon. Biraz etrafımız için iyi geçmedi belki. Bir tane seçim yapıldı İstanbul'da. Seçim birileri kaybetti. Ondan sonra kuralı değiştirdiler. Bir daha yapacağız dediler. Bu sefer daha büyük kaybettiler ama ikincisi olmadan önce bizi sürdüler. Bir tanemizi Beykoz'a gönderdiler. İki tanemizi Şile'ye gönderdiler. Ben onlardan biraz önce gittim. Sonra onları peşime yolladılar. Takındıkları tavır da insanların dürüst olması, yalan söylemeden demokrasi yarışında olmalarıydı. Bu gençler kendileri bu kararı aldılar ama öyle bir algı yarattılar ki sanki ben bir şey demişim de benim peşime takılıp gelmişler. Onları fitlemişim, örgütlemişim, anarşik anarşist hareketler yapmışım. Oysa öyle olmadı. Onlar kendi kararlarını verdiler. 5-6 ay bir zor günler yaşadık. Sonra hayırlısıyla bitti. Eski yerlerimize geri geldik. Ama hala tabii hasarları vardır üzerimizde. Mesela o genç arkadaşlarımdan bir tanesinde aşırı agresiflik görüyorum. Fazla sinirli, fazla tahammülsüz buluyorum. Ben zaten yapı olarak öyle biriyim ama o öyle değildi. Bende ise hiçbir şeye motivasyon yok gibi. Herhalde psikolojide bıraktığı hasar böyle bir şey. Farklı farklı. Ben de hiçbir şeye elim gitmiyor. İsteyerek yapmıyorum birçok şeyi. En sevdiğim yemeğe bile karnımı doyurayım diye yiyorum yani. Öyle düşün. Netflix'te falan bir şey izleyeceksem canım çekmiyor. Belki Westworld çıkarsa <laughs> değişebilir o dengeler. En gencimiz ve diğer üçüncüsü olan, o da biraz daha böyle eskiye nazaran ilkelerinden ödün verdi. Sanki biraz medium bedenden large bedene çıktı gibi. Daha bir gevşedi yani. Belki yaşı da büyüyor ondandır. Çok genç çünkü. Böyle bir yıl geçirdik 2019. Dedik o biter, yenisi gelir, iyi olur diye. Onda da durumlar malum. Biz şu an 2020'nin Mart ayındayız. Başında işte askerler, onlar bunlar. Gene yalanın bini bin para. Hamaset almış başını gidiyor. Düne kadar NATO'cuların alayı şimdi Rusyacıydı. Rusyacıların alayı şimdi bir bakmışsın NATO'cu olmuş. Yasin, bir öncekinde Şile'ye gitmiştik. Şimdi Silivri olmasın?
Silivri'ye de razıyız abi.
Bak razıyız diyor.
Razıyız.
Razıyız elhamdülillah. Kapat.